Peki haberlerimize devam edelim. Sevgili izleyiciler, Mahsun Kırmızıgül 16 yıl aradan sonra çıkardığı Hoş Geldin albümüyle ses getirdi. Fakat sanat dünyasından birçok kişiden destek alamadığından yakındı Demet Akalın dışında. İzleyelim.
16 yıl aradan sonra çıkardığı Hoş Geldin albümüyle dikkat çeken Mahsun Kırmızıgül, desteğinden dolayı Demet Akalın'a teşekkür, kimi meslektaşlarına ise sitem etti. Demet Akalın albüm için sosyal medyada Mahsun Kırmızıgül'e bir haftadır hiç durmadan dinliyorum. Bizden aldığın 16 yıl için affedilmezsin kral ama şarkılar o kadar güzel ki eskileri de dinleyip ağlamayan beri gelsin yorumunu yaptı. Mahsun Kırmızıgül'den de sitem dolu bir cevap geldi. Kırmızıgül, Demetçim içinden gelenleri paylaştığın için teşekkür ederim. Bu camiada katkılarım olan, bana hocam diyen, abi diyen, ustam diyen pek çok kişinin de canı sağ olsun cevabıyla isim vermeden bir kısım ismi eleştirdi.
Şimdi biraz önce Hande Yener'in armutla ilgili açıklamasına yorumlar gelmiş. Önce ona bir göz atalım. Yaşar'cığım doğru tespitte bulunmuş. Bir izleyicimiz de yakalamış bunu, aynı şeyi söylüyor zaten. Bir dakika, önce bir Türkçe öğretmenimiz Yıldız Hanım yazmış. Diyor ki Türkçe öğretmeniyim, öyle bir deyim ve atasözü yok. Armut dalında güzeldir diye bir hocam da söylüyor.
Hocam söylemiş. Bak doğru.
Taş yerinde ağırdır diyecekken armut gelmiş herhalde aklına demiş. Günel Hanım da diyor ki yani Hande diyor ki armut dalında güzel derken armut dalında kalınca güzel. Yere düşse manası kalmıyor. Yani ben yukarıdayım sen aşağıdasın Burcucuğum demek istiyor. Galiba bunu demek istiyor. Hande'cim izliyorsan sen de yaz lütfen. Şimdi Müge, Mahsun Kırmızıgül'e gelelim.
Hı.
16 yıl sonra müzik dünyasına geri döndü Mahsun. Mahsun müzik dünyasını bıraktığı gibi bulacağını sandı ama ona hatırlatalım, artık Vefa sadece bir semt ismi olarak kaldı.
Oo. Sadece müzik dünyasında mı?
Bir de tabii her yerde.
Ha.
Bir de efendim şunu da belirtelim. Çok sevdiğim bir atasözü vardır. Ne ekersen onu biçersin. Mahsun Kırmızıgül şimdiye kadar 16 yıl boyunca hangi meslektaşının bir şarkısını sosyal medya hesabından paylaştı? Hangi şarkıyı paylaşıp da altına övgü dolu sözler yazdı?
Mahsun Kırmızıgül şarkıcılık defterini tamamıyla kapatmak istedi o dönemde.
Evet.
Sahne, işte evet işte bir zamanlar aynı plak şirketinde çalıştığı ve plak şirketinde çalışıp beraber sahne aldığı herkesle bağlantısını kopardı ve artık yönetmen oldum, senarist oldum, hikaye yazarı oldum diyerek beyaz perdenin efsaneleriyle, en iyi oyuncularıyla, yani böyle kendini biraz farklı bir kulvara çekti.
Herkesle irtibatı kopardı.
O farklı kulvardan sonra tekrar buraya geçtiğinde her şey de istediğin gibi olmayabilir. İnsanın bıraktığı şeye 6 ay sonra döndüğünde bile taşları yerinde bulamıyorsun yani.
Tabii canım, hiçbir şey eskisi gibi değil. Daha acımasız, daha rekabetin yüksek olduğu bir ortam artık müzik dünyası.
Bir de baksana müzik de nereye? 16 yıl önce bıraktığında atıyorum Aleyna ile Uzi diye birisi mi vardı?
Yok.
Bak müzik bambaşka bir yere gidiyor. Artık dijital platformlarda Uzi ve Edis dinleniyor.
Rap yükselişte.
Yani.
Şimdi acaba kimi kastediyor? Hani diyor ki emek verdiğim insanlar bile derken herhalde bir 25-26 yıl öncesine gidiyor benim anladığım kadarıyla. Prestij müzik zamanı.
Ha tabii.
Alişan'dan, Özcan Deniz'den filan bahsediyor. O dönemdeki sanatçı dostlarından mı bahsediyor?
Tabii.
Alişan'la Özcan Deniz'le arası kötüydü.
Kesinlikle.
Daha yeni yeni buzlar erimeye başladı.
Barıştılar.
Alişan'dan Mahsun'la ilgili bir destek storiesi, bir postu geldi mi? Görmedim. Belki de kaçırmış da olabilirim. Sen gördün mü Alişan böyle Mahsun'un bir klibini, bir şarkısını paylaşıp altına bir şey yazdı mı?
Bakıyorum. Yok.
Bilmiyoruz gerçekten.
Evet.
Ama zaten Mahsun'un şu anda buna ihtiyacı yok ki.
Evet.
Kimsenin desteğine falan ihtiyacı yok. Demet evet karşılıksız destek verenlerden ama o kadar güzel şarkılar yapmış ki hepsi tek başına yürür zaten.
İşte tekrar dönüş için bir şeylerin gereksinimini duyuyor demek ki ya da kendini iyi hissetmek için yapıyor olabilir.
Desteksiz de yürür yani. Olabilir.
Bazen yaptığın işin güzel karşılanmasına, bir alkış gelmesini, bir beğeni gelmesini istersin. İşte olmayınca da böyle kırılıyorsun ama kırgınlıklar bu dünyada zaten oh.